Bugün Skirk ve Varesa için yaklaşık sekiz yüz rezin harcayacağız. Hatta daha bile fazla harcayacak olabiliriz. Öncelikle Skirk'ün neden bu seti kullandığından bahsedeyim. Ya da kullanacağından bahsedeyim. Daha Skirk gelmedi ama Skirk'ün geleceğini MiHoYo resmi olarak duyurduğu için bunu burada konuşabiliyorum. Ee, Skirk'ün tasarımını zaten şu anda videoya da koymuş olacağım. Bildiğiniz bu setle görsel açıdan aynı e, Skirk'ün görünümü. O yüzden yüzde doksan bir şekilde bu seti kullanacağını söyleyebilirim. O yüzden şimdiden bu sete dönmeye başladık. Artık saldırıdan mı güç alır, H P'den mi güç alır veya defanstan mı güç alır bilmiyoruz. Ama bu setten e, bol bol dönüyoruz. Aynı anda da Varesa kasmaya çalıştığımız için açıkçası güzel oluyor. Yandaki Blind seti de Skirk'ün buz hasarı bonus seti de gayet başarılı setler. O yüzden başlayalım. Şu anda da iki x etkinliği olduğu için güzel oluyor. E, günde üç defa yirmi rezin harcayıp kırk harcamış gibi oluyorsunuz. Ee, yani bunu da kilitleyeceğim çünkü crit hasar ve oran var. Başka bir can isteyen karaktere off piece olarak vesaire takılabilir. Belki de bu karakterde bile kullanılacak olabilir. Bilmiyoruz neyden yükseleceğini çünkü. Belki altına oran atarsa off piece olarak kullanılabilir. Bakalım sekiz yüz rezin harcadığımızda oyun bize neler veriyor. Bunu da görmüş olacağız. Şimdi Varesa setinden ilerleme yaptı ama yani bu itemler ne? Allah aşkına bu itemler ne ya? Yani gerçekten. Düzgün bir şey ver oyun. Yoğun reçinemizi harcıyoruz.
Makul bir şeyler söyle.
İlk yoğun reç-, reçinemiz. Güzel. Bunlarla gel oyun. Bunlarla gel. Bak bununla gelme. Bununla gelme. Ha, belki savunmadan alır, altına hasar atar diye kilitleyeceğim ben yine de. Zor bir ihtimal. Ama bakalım yani dursun. Bu ya belki ileride havadan saldırı yapan ve candan vuran biri gelirse olabilir. Yani bilemiyorum. Dursun. Belki altına oran atar falan filan. Kitlemeden de duramıyorum öyle bir item geldiğinde. Mesela bunun altına oran gelebilir. Yüzde saldırı güzel. Yani saldırı okey zaten şu anda Varesa için saldırı gerekiyor. Kalabilir. Oran atarsa yüzde saldırı evet düşürür ama tercih edilebilir. Off piece olarak başkalarına tercih edebilir. O yüzden altında bir tane bile hasar veya oran oldu mu ben genelde kitlemeyi tercih ediyorum. Son kondensi de harcadık. Güzel. Kalsın. Altına hasar at. Olur. Oo çok iyi. Direkt hasar oran. Ya şu saldırı olsa var ya. Efsane olur ama işte. Saldırı at. Altına hasar oran at. Bir şeyler yap. Ne oluyor? Altına oran atar diye tuttuk. Çöp. Savunma. Zaten savunma atmaz olmuyor. Evet. Son kondensimizden bakalım ne gelmiş. Kritik hasar. Belki oran atar altına. Bu da oranlı. Güzel. Şimdi bu itemleri basma vakti. Öncelikle Skirk için düşündüğümüz itemlerle başlayabiliriz. Ee, şöyle girelim.
Tabii ki neyden yükseleceğini bilmiyoruz ama elimizdeki güzel itemler varsa çok da girişmeyeceğim. Mesela bu güzel bir item olmuş. Yani ortalamanın üstünde ama çift statlı bir itemimiz daha var. Bunu tabii ki yükseltebiliriz. Görelim bakalım ne geliyor. Evet, kritik hasar çok iyi, çok iyi, süper. Yapma. Yapma ya. Bak kritik hasar gidelim. Kritik hasar gidelim. Kritik hasar gidelim. Oran da olur. Yani şu an iyi gibi, iyi gibi, idare eder gibi. Bir tur daha hasara verirsen olabilir. Çok güzel. Şurada bir savunma daha atmasa, bunu da hasara gönderse süper olacakmış. Güzel ama yine de idare eder. Yani bundan daha iyi bir item kesinlikle tercih edilebilir. Hatta şöyle değiştireceğim. Direkt şöyle bir gidelim bakalım. Evet, yüzde saldırı geldi. Dördüncü stat kritik hasar rolladı. Çok çok iyi. Kritik oranı attı. Kritik hasarı attı. Hadi bakalım. Çok güzel. Süper bir item. dört statlı olsaymış inanılmaz iyi olurmuş ama ee, olsun. iki iki ikisini de rolumuzu aldık. Bu da on numara oldu bu arada. Gerçekten yakma hazırlığını yapıyoruz. Buraya bakalım. Hadi. Oy, beş x geldi. Enerji yüklemesi iki oldu. Kritik oran oldu. Kötü bir item oldu bu arada. Yani altına oran atmasına rağmen çok çöp bir item oldu. Artifact reroll gelir mi <laughs> bilmiyorum ama yani bu ne abi? Hiçbir şey rollanmamış gibi gerçekten. Ya altına oran atıp şu hale getirmesi rezalet. Rezalet yani. Tamamen rezalet yani. Gerçekten. Mesela bundan bir beklentiye girebilirim. Kritik oran atarsa diye ama zor tabii ki. Atmadı. Evet. Şimdi bunları deneyeceğiz. Kritik oran gelecek mi? Görelim. Kritik oran geldi. Evet. Kritik hasar. Kritik oranımız minimum roll'da bu arada. Kritik hasar max'ta galiba on dört sekiz. Yani şu an bundan daha iyi. Daha iyi. Ve enerji yüklememiz de var. Bundan daha iyi olmuş. Onu söyleyebilirim. Değiştirebiliriz. Yani can itemlerini mükemmel atmaya devam et oyun. Efsanesi. Şimdi iki x'lerimizi harcıyoruz. iki x'ler önemli. iki x'ten bakalım ne gelecek. Evet. Yani kötü bir başlangıç. Belki gidişat güzel olabilir ama belli olmaz. üç tane kafalık. Kritik hasar. Saldırı. Kritik oran ve kritik hasar. Bak çok güzel. Çok güzel. İyi bir start yaptık.
Çok iyi. Bunları bekliyoruz. Bunu değil. Bunları bekliyoruz. Bunları. Bunları at bize. Yüzde saldırı da var. Hasar oran neredeyse max roll bu arada. E, denenecek. Denenecek. Olur, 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 olur. üç tane kritik hasar attı. Fiziksel hasar bonusu. Bir tane de savunma. Güzel. Kritik hasarın altına oran gidebilir. Gidebilir. Belli olmaz. Bakalım ne geliyor? Kritik hasar altında oran var. Full orana rollasam var ya efsane olursun ama. Makul bir şeyler söyle. Oh gerçekten yani yani. Neyse kafalıklar güzel geldi. Evet bakalım neler geldi. Kötü ve kötü. İki tane kötü item. Kritik oran. Güzel. Rüzgar hasarı. Ya buz hasarı at. Olmuyor mu ya? Olmuyor mu ya? Rüzgar hasarı ne ya? Hadi off piece kullanılır belki altına hasar atar diye kilitledik tabii ki. Kilitleyeceğim. Belki candan alır. Altına da hasar atar. O zaman takılabilir. Bakalım. Kafalıkta kritik hasar istemiştik. Altında oranımız da var. Oran atman lazım. Oran atman lazım. Hadi. Yapma. Yapma. Bunu yapma. Altına orana. Bak kalanlarda bile atsan okey. Çok zor bulunuyor. Abi şaka yapıyorsun. Uuu, gerçekten çok kötü. Altına oran. Yani şu anda rezalet bir item oldu. Hani sırf meraktan yükselteceğim bir tane oran atar mı diye ama yani şu itemi nasıl çöplüğe çevirebilir ya? Gerçekten. Evet bir tane attı. Bir tane attı. Gerçekten bir tane attı ama gerçekten çok kötü oldu. O kadar beklentiye girmiştim. Rezalet. Tüy gelmişti. Ona basalım bakalım. iki x bonus attı. Evet. İlk rolumuz yüzde can. Kötü bir artifact rolu gidiyor. Rezalet oldu yani şu an. Bunu belki altına bir hasar deneyebiliriz. Maalesef. Altına belki bir hasar deneyebiliriz. Güzel. İdare eder diyelim. Hasar. Oran.
Güzel. İşte bu. İdare eder. Gayet kullanılabilir bir item oldu açıkçası. Bir tane burada kafalık geldi. Bunu yükseltelim. Oran ve altında hasar var. Bakalım ne gelebilir. Kritik hasara ver. Bak geri kalan iki taneyi kritik hasara ver. on numara olsun. Hadi. Yapma ya. Yapma ya. Hadi son bir hasar at. Son bir hasar at. yetmiş beş Elemental Mastery. Umarım reaksiyondan güçlenirsin Skirk. Umarım reaksiyon hasarını oynarsın. Gerçekten. Yoksa olmayacak çünkü. <laughs> Bunda da bir deneyeceğim. Kritik hasar attı oranın altına. Şaşırtıyor beni. Beni şaşırtıyor şu an. Beni şaşırtıyor. Yapma ama ya. Ama şunu yapma işte. Yani bunu yapma. Bunu yapma. Şunu son ikisini de göreceğim ya. Görmek istiyorum şu an. Şu an görmek istiyorum. Evet. Abi. <sighs> Gerçekten. Gerçekten mi? Gerçekten mi? Gerçekten mi ya? Ha, saldırı da gelmişti. Onu da rollayalım. Onu da rollayalım. Hemen onu da rollayalım. Elimizdeki yükseltilmiş çöp itemleri verirsek maalesef iyi olmadı şu anda. O yüzden rollamayacağım. Bir tane daha can itemi var. Onu da rollayalım. Neyden yükseleceğini de bilmeden bunları yapıyoruz şu an ama oran hasar attı. Okey olabilir. Evet. İdarelik anlamda güzel. Şu anda elimizde maalesef ki artifact bitti. Bu kadar artifact rollayınca artifact de bitmiş oluyor. Genel anlamda artifactlerin ne kadar anlamsız rol attığını ve anlamsız geldiğini görmüşsünüzdür. Çünkü sekiz yüz küsür e, rezin harcadık toplamda. Ve yani elimizdeki tek tük artifactleri iyi. Diğer hesapta daha güzel olduğunu düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.